Birlikte Sıkılış diye bir oyun oynayacağım arkadaşlar.
Bunun içine dahil ediyoruz.
Oturma odasındayım bugün.
Eğer aralarda birazcık fazla kaldıysa da şu şekilde üstüne bastırarak Hayvanlarını.
Bunda video hemen keseyim. Hemen sesini kısayım. Arkadaşlar tamam. Devam edebiliriz. Bu bizim karakterimiz abi. Nasıl bir karakter Allah aşkına? Gidiyoruz. Bu akşam bu oyuna yeni girdim. Aldım. Girdik. Ve gördüğünüz gibi şimdi seçiyoruz. Devam. Oo.
Hey, what's going on up there?
Bak. <laughs> Reklam açacak.
Why are you guys being so quiet?
Geliyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir dakika, abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bunlar sizin için burada uğraşıyorum. Devam edelim. Burada aha, köpeği hapsetti. Bu adam götürüyor. Ha. Hoppa. Açın lan kapıyı. Diyoruz. Aha insan. Alın. Oy, dövecek. Öldürdük. Buradan gidiyoruz. Gel bakalım. <clears throat> Alın. Ve gidiyoruz. Tutunduk. Devam. Bu ne ya? Sürekli reklam giriyor. Bak, bak yazıyor burada. Geçtik hemen. Sıkıtır, sıkıtır, sıkıyor, troll diye. Dur burada anlatıyorum. Geber lan. Sen ne misin? Gel. Tamam ol. Oha, torun çekici al. Gelin lan buraya. Torun çekiciyle sizi geberteceğim. Aa, torun çekici gel lan. Ağzını kırarım, torun çekici var. Şurada. Al bakalım. İki vuruşta geberirsin. Torun çekici var oğlum bende. Ne sandınız? Gittik. Arkadaşlar yok, silah, bir silah aldı. Yine reklam. Geçiyor ama. Devam. Arkadaşlar yine karakterimiz burada. Karakterimiz kız. Aha da. Bu ne abi? Pot. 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 Kapı açıldı. Geber lan. Oy, headshot ettik. Allah, gidemiyorum. Yapı. Tok. Tok. Oy, headshot. Pot. Çok iyi oynuyorum arkadaşlar.
Bir sefer silahla uçup gittik. Devam. Arkadaşlar gerçekten dediğim gibi hep sürekli reklam yapacak herhalde. Söyleyemiyorum şarkıyı. Abi bana bir önce erkek gelsin, bu ne be? Ya hak. Dur. Tırma. Affetmem. Buradan ne çıktı? Geber. <laughs> Çok güzel. Şok. Uy. Şaşır. Bye. Hoppa. Buradan böyle bir silah aldık. Hop hop. Hop geberin. Ne lan? Pat. Bye bye. Pat. Bye. Ben bunu sevdim arkadaş. O kalkanı kırarım, kafanı da kırarım. Demiyorum. Heh. Ve yine karakterimiz geliyor. Arkadaşlar bu oyun çok güzel. Güzel yani. Ben bu oyunu çok sevdim. Siz arkadaşlar bu oyunu hoşunuz yani hoşunuza giden varsa arkadaşlar. Sonunda yine bir adını göstereceğim. Ben onu yapmadım. Ben reklam oynamam oğlum, ben de reklam. Söyleyemiyorum kaç kez. Şarkım hoşuma gidiyor. Tekledim. Açın lan kapıyı. İşte istediğim makine. Ta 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 ta. Geberin lan. <laughs> Çok iyi. Herkes gebersin. Geber lan. Gelmeyin artık. Pat. Geberin. Gelmesenize geberin. Oh ne zormuş be. Köpeği bırak. Köpeği kurtardık. Şey, köpeği kaçırmışlardı ve artık sizi kurtardık. Köpeğimiz herhalde bu bizim köpek. Arkadaşlar bunu alacağız. Yes abi. Ben bir oynamaya devam edeyim. Dur dur. Onun senin bir şey dedi, ben de tabii ki de yes abi. Oy çok iyi oyun ya. Toto işte oyun yapacak. Abi böyle oyunlar yapın ya.
Gel. Bak yaklaşıyorum. Popo. Ta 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 ta. Oo, ben seni döverim. Bu da gitti. Po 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 po. Po. Şunu alacağım. Sık abi. Hoppa. Saldırmaya devam. Uzaktan uzaktan. Geliyor. Tamam. Tamam. Köpek geber lan. <laughs> Sen de geber. Köpeklere iyi davranalım diyecektim, hayır. Hayır yapma. Lan köpeği bırak. Köpeği bırak. Bir hemen kaçalım. Peşine düşeceğiz oğlum senin, dur. Köpeği tutacağız. Acaba gerçekten çok eğlenceli ya. <laughs> Ben bunu çok sevdim. Tamam. Aa, karakterim benim erkek olsun ya. Ya reklam. Geçiyorum. Devam. Gidiyoruz. Pot. Sıkıntı yok lan pot. Bırakın lan köpek. Ha, silah. Tak. Ah. Biz de buna dalarız. Gel bakalım. Al bakalım. Senin gibi korkak mıyız lan? Oh, oy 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 vurdu. Fena vurdu. Çıkalım. Nereden çıkacağız buradan mı? Nereden çıkacağız oğlum? Çıkmıyor ki. Ha, buradan. Hop, silah alalım. Tamam. Yine bu. Tak. Bir tane de şuradan vurak. Pat. Güzel. Pat. Pot. Öldürdük. Koş abi. Yine gidiyoruz. Bu çok eğlenceli. Son turumu atıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar son tur. Bu.
Don't know what to play on
Ah, tamam geçiyorum. Devam. Arkadaşlar şurada yazıyor bizim kare üstünde. Yazıyor da demin. Ben seni bir dur pat. Çatı. Allah Allah, anne bir tane daha. Ben şöyle uzaklaşıp şunu patlatmak isterim. Açalım, para verdi. Silah giremiyoruz. Silah ne oldu? Gel bakayım. Buradan geliyor. Gel bakalım. Aynı silahlarla kapışırız. Aa, yine sen lan. Geber. Oh. Terbiyesiz diyor. Ben seni şurada kafanı gözünü dağıtayım.
Uzaklaş, silah çek. Silah çek. Adam. Ne gidiyoruz? Devam. Tak. Tak. Ve tak. Gidelim. Şuraya vurabilirim. Yok. Ve arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Like atmayı unutmayın. Zil tuşuna basmayı unutmayın. Abi, 23 abone tıkandık. Ne olur abone olun. Bana destek çıkarın. Ne olur. Ben ne olur da 100 abone yapın. Bir de arkadaşlar, şöyle bir şey söylemek istiyorum. Beni 30 abone yapamazsınız. Ben YouTube hesabımı kapatacağım. Çoğu kapatabilirim. Haberiniz olsun, bu video izleyenlerden haber veriyorum. Hadi baş. Kapat.
Well, comrades, I